Vak des otopark. Halka açık.
Skor.
7 24 A kredi kartı geçmez.
Ey ey ey.
Nakit geçer belki gidersen.
Ey.
Çıkışta plaka tanıma. Var mı bilmiyorum, direkt girdim. Çıkarken göte girecek mi?
Oy. Burası bu ne lan böyle?
Abi yani tavuk, buğday, un ve iyi olan her şey.
SMO. Amına koyayım, nereye geldik? Lan TMO dedim, tavuk, buğday, un.
Sağ yer var dendi.
Oy. Gel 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 gel.
Hop be, hadi bakayım.
Asiktir.
O tutuş çok iyi ya.
Çekişim nasıl? Uçuyor değil mi kamera havada şu an?
Stabil mi? O zaman bir
Ananı. Uy!
Ananı avradını. Bu adam hayatımda gördüğüm en büyük boka bastı.
Baba.
Bu bok at gelmiş burada özel umumi yapmış gitmiş abi.
Amına koyayım. Abi bu bok
Bu bok çok büyük.
Fransa'da 4 milyon.
kim sıçtı amına koyayım ya? Bu ne?
Guinness en büyük bok burada. En büyük boka basma rekoru da burada.
Bir dakika şunu bir tutsana. Alo. Acun abi. Bak süper bir konu buldum abi. Çok büyük bir bok var burada şu an. Vlog çekerken dışarıdan nasıl gözüküyorsunuz?
Gelecek abi biraz bekle. Aynen aynen. Şu an tutturduk bak. Flow'dayız. 3, 2, 1. Yalan amına koyayım ya. Şopla koymuşlar. Şopla koymuşlar.
Abi yordu ya.
Dudak nemlendiricisi var mı ya? Bir dudak nemlendiricisi ya. Dudak yok mu? Nemlenmesi lazım.
Ne alaka abi? Dudak nemlendiricisi ne alaka oğlum? Barry Allen da böyle denemiş midir acaba? Hayır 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 hayır. Elini düz tut bakayım.
Düz tutunca olmaz ya, sıkınca daha iyi olur.
Bak.
Evet, Türkçen yine vurulunca gülmeye başlıyormuş. O yüzden ilk fırsatta onu acile getirdik. Abi sen bu hikayede ne zaman uyanıyorsun? Bana bunu söyle. Gece gölgene rahatına bak, bir de dön kaderine bahtına. <laughs> Işık gitti bir dakika. Yanlışlıkla videoyu kapadım. Hayır yapma, dur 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 dur, çok ayıp yapma.
Lan bu kaç basıyor ya?
Dayı kaç? Bilmiyorum, bakayım.
Oo 1, 2, 3. Oha. İşte 4 çakçaklı sınav yap. 4 çakçaklı sınav. <laughs> Şınava tekrar yatana kadar şınav bitmiş sayılmaz değil mi teknik olarak? <laughs> Bak sağ arka teker inik abi.
Oo, böyle kafana göre mi basıyorsun lan?
Ne yapayım abi?
Kaç oğlum bu araba? 38 mi bu?
Dur bakayım. Hepsini 35 çaksak.
Kardeşim ev hediyesi getirdik sana. Çam sakızı çoban armağanı.
Velat çok ağır ya. 8 gündür aktif burada sigara içiyor bak.
Evet.
Bu herif.
Tütüne dönüşmüş o da. Hayda.
Az emek sarf etmedik oğlum bunun için.
Bu nedir ya böyle?
Burada kaç tane Ninja'nın ruhu vardı?
Bu ne oğlum?
O çok keskin, dikkat et. Aşırı aşırı keskin.
Bayağı.
Bayağı.
Allah!
Onunla...
Ha bak bu zaten Yakuza'dan gelme
Ya ama yani şimdi bu da burada durmasın yani reis.
dönemsel silahlar bunlar. Aa, yerde bir metre var. Bak bakayım şuna. Ananı avradını.
Hayır hayır, kapat onu.
Aa, burası.
Yani kameramda sadece birkaç milyon tane ışık gözüküyor reis. Bak Velat'ın evini şöyle göstereyim. Adresi bulan varsa gelmeyin, vurur amına koyayım. <laughs>
Peki başka bir şey var mı abi? Kan kusturduklarımıza.
Çok iyi kova. Çok iyi kova.
Evet.
Aha dur dur.
Onun
Oo!
Orada yazıyor.
Kodumun FETÖ'cüsü.
Bak şu arabanın yokluğa karışışını bir izleyebilir miyiz? Biraz yavaş.
Aa, ben onu takip edecektim ya.
Telefonla çok iyi gözüküyor lanet olsun ya.
Sizden hiçbir şey gözükmüyor. Sola giriyorum gençler.
Sola gir bakayım.
Gençler abinize bir yol verin ya gençler.
Ölmeden, vurmadan. Nerede bakalım? Şurada iki denyo bize el sallıyor lan. Merhaba!
Lan tekerdeydi herhalde.
Ya bu mu şovu ya?
Bir anda Akdeniz akşamlarına falan gir.
Akdeniz. Akşamları. Bir başka. Oluyor.
Hadi abi çalıştır.
O yaprağın oradan düşme imkanı 6 milyarda bir.
Sileceği çalıştır.
Arkadan vursam işler değişir.
<laughs> İnanılmaz şu an. Kardeş ayrıl çekilin lan yolda amına koyayım. <laughs> Olmaz o iş, olmaz. Abi arka sileceği çalıştırsa düşecek ya. Bilmiyorum ya.
Kaç günde bir arka sileceğini çalıştırıyorsun abi?
Abi. Bu çanta kimin lan?
Ben inemiyorum.
Benim.
Niye lan?
Senin mi?
Yeni aldım.
Dubai'ye
Beğendin mi?
Harbi mi?
geldim.
Yok lan vallahi benim.
Harbi yeni mi aldın?
Yemin ederim benim ya.
Kolpa.
Bak gelsene sana bir şey göstereceğim. İzmir'e geldin. Yolda yürüyorsun.
Evet yürüdüm yolda.
Tak bir araba gördün.
Hop.
İhtiyacın olanı buldun. Bugün buradayız.
<laughs> O çok iyiymiş abi.
Unisex.
<laughs> Oo, koy koy cebe at abi onu. Kartlardan niye her yer?
Kartları takip edersen.
Kaç tane oldu lan? Oy bak bak burada da var.
Beni götürüyor oraya.
Kaç tane oldu abi? <laughs> İşte <laughs> Türkçen düşündüğün şeyi biliyorum, yapma abi.
Bir kapatsana kanka.
Kanka burada olmaz kanka.
Yapma. <laughs> Hadi abi şunu açalım artık.
Buradan emmek isteyen var mı?
Ben emeceğim oradan, getir.
Abi ben de emeceğim galiba ya.
Oradan mı peki emiliyor abi?
Bak tam şuradan emeceğiz abi, okey mi?
Bu mudur yani?
Ne oldu?
Ben açamam onu.
Bir daha emmek demeyelim sana.
Hayır abi, emeceğiz oradan.
Bilerek yapıyorsun ya.
Hayır abi.
Ha bunu mu?
Ne yapacağız?
Kapat elini iyice.
Belki durup dururken. Geldim abi, geldi mi? Sağ sol. Emmek isteyen var mı abi başka?
Ne oluyor lan, sesime ne oldu?
Hoşuna gidiyor, hoşuna gidiyor.
Oğlum bunun kafası çok değişik bir şey değil mi? İki tane.
<laughs> Manzaraya bak be kardeşim be. Bu manzara.
İzmir'im de İzmir'im.
Ne çabuk geçtin lan sen oraya.
Mois'i aşağı itiyorum bak. Bu videoya en az 20 bin like gelmezse sikerim bak.
Hadi hadi. Tutmasam düşüyorum.
Şu adamı aşağı atacağım, büyük ihtimal boğulacak, ölecek, gidecek, tamam mı?
<laughs> Duydu abi, hepsini duydu.
Böyle bir özgüven istiyorum ya.
<laughs>
Bize doğru yürüyor mu? Biz mi ona yürüyoruz anlamıyorum ki ya.
Abi gelme. <laughs> Bu adam bu semti adam eder moruk yürüyüşü. <laughs> Görüyor musun şu ağaçları bak.
Bunlar hep portakal ağacı olacak ama kimse yemeyecek.
Oh. <laughs> Evet. Bunlar niye hiç yenmiyor abi ama portakalları görüyorsun.
Lan kıraç toprak hiç para eder.
Sağa dönelim. Onun tamam, biraz şunu ittireyim.
Derine.
Derine
Ne? O bir hani seyyar satıcı muamelesi.
adını kazı deri.
Bak amına koyayım hiç yol vermiyor ya.
Abi yok.
Özür dilerim.
Hayallerin suya düşecek, emin misin?
İmkansız.
Oğlum sıkış.
Tutmuyor ki.
İşte.
Bak çığlık atacağım.
Herkes bunu söylüyor işte. Geliyor burada para veriyor, tutmuyor diye bağırıyoruz. Tutmuyor. Ne oluyor lan?
Oy oy.
Bak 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 bak. Kıskananlar çatlasın. Oy.
Oy.
Oğlum.
Çok iyiydi.
Ne arıyorsun söyle.
Amacımız çalıp çırpmak değil. Oy. O o o. O. <laughs> İnanılmaz iyi ya artık ben bütün videoları böyle çekeceğim sanırım.
Şu asılık pozumuzdan verelim mi? They see me rolling.
Ne lan?
Hop.
Yo yo yo.
What's up man? What's up man?
<laughs> Yap abi.
Yapayım mı?
<laughs>
Oy. Hadi bakayım.
O. Ee?
Sahibi gelmeden gitmemiz lazım oğlum. Ben cidden başkasınınkini aldım.
O siktir, bu kimin oğlum?
<laughs> Oğlum hadi gidelim diyorum, ciddiyim.
<laughs>
Karış ha, o da onu alsın yani.
Ya şerefsiz. Gittin ismim Kaan dedin değil mi ama? <laughs>
Hayır, ben adamı Murat dedim bir kere, tamam mı? Başka biri de Murat'ı aldı galiba.
Lan Murat burada.
Oğlum Murat burada. Ama ben de Murat. Anne ama ben de Murat. <laughs> Yazdım.
Yanlış yazmış olabilir.
Lan Murat dememişsin. Burak demişsin. Burak
Bu senin işte.
Herkesin 200 lira bütçesi var.
Aynen.
Buradan herkes çekip birbirine hediye mi alacak şu an?
Yeah boy.
Okey abi, ben çekiyorum.
Yeni yıldayız. Çok heyecanlıyız. Hediyeleri dağıtıyorum. İlk hediye benden geliyor. Çok sevdiğim birine gidiyor. Onsuz yapamam, nefes alamam dediğim kendime hediye aldım. Kendime bir yüz maskesi aldım. Ve çok mutluyum. Birazdan yapacağım. Teşekkür ederim.
İnanılmaz bir hediye aldım. Sever mi sevmez mi bilmiyorum. 200 liranın ne kadar az olduğunu konuşmayalım istersen.
Bence onu hiç şey yapmıyorum.
İnanılmaz.
Oğlum bu çok zor bir şey bu arada.
Bak bak. Bu çok zor. Of bak bozu görüyor musun bak.
Ben 200 lira hediye bulamadım. Dolayısıyla 200 lira takıyorum. Çok iyi diyor. Keşke kendime bunu alsaydım.
Ben de
Bir figür aldım.
Abi sen uzun zamandır futbol oynamıyorum diye ağlıyordun.
What? Çok iyi.
Topu nerede?
Tamam bu açık
Direkt böyle zaten bu.
Hepinize merhaba. Ben Emre kardeşime bir hediye aldım.
Yo. Lan tam MC. Ya amına koyayım ya. Sana o kadar sinematik bir sahne çekiyordum ki arabadan inemedim. Ne oldu?
İyi oluyor mu? Bak bağcıklar da çözük.
Bakayım oy. Oy. Elinde süpürgesiyle. Nesin şu an sen, hangi kliptesin?
Lucifer Myers.
Lan. <laughs> Ne yapıyorsun lan burada? Kahve mi su mu içiyorsun? Lan. <laughs> Tipe bak. Heykel.
Buyur reis. Allah versin.
Hürkan Bey bugün ne yapıyorsun? Oo! Nasıl böyle kocaman kamera tutmak nasıl hissettiriyor?
Daha profesyonel.
Rüz. Rüz.
Lan korkuttu lan hayvanı.
Rüz.